Amcam. Amcam benim babam. Ha? Öyle mi Yeşim? Amcam benim babam. <laughs> Ne saçmalıyorsun sen ya?
Biliyorum çok zor. Ama gerçekleri söylüyorum Çınar.
Bak Yeşim, bu kez gerçekten çok ileri gidiyorsun.
Hadsizliğin bu kadarını ben ömrü hayatımda görmedim. İnsanların haysiyetine, izzeti nefsine kara çalmak da ne demek?
Necip Bey, cevap vermeyecek misiniz? Herkes sizden bir cevap bekliyor. İsterseniz yeri gelmişken söyleyin.
Amca, bir şey söyleyip şu saçmalığı bitirsene.
Bu terbiyesizliğin hesabını ağır ödeyeceksin.
Siz benim terbiyesizliğimle uğraşacağınıza önce kendi günahlarınız nasıl affolacak onu bir düşünün.
Neden bu kadar uzuyor bu mevzu amca? He? Niye bir şey söylemiyorsun amca? Yeşim neye dayanarak bu kadar saçmalıyor?
Bunu odada konuşalım Çınar.
Anne?
Necip Bey'e sor oğlum.
Necip Bey'e mi sorayım? Gidip sorarım o zaman.
Dilin lal olaydı da konuşamayaydın. Dilerim Allah'tan bir gün sen de ana ol. Evladınla bundan beter yüz yüze kal. Ciğerin yansın da söndürecek teselli bulama.
Sırrınız da sizinle gömülüp gitseydi değil mi İkbal Hanım?
Sen ne biçim bir mahlukatsın? Ortalığı yaktın yıktın, hiçbir şey olmamış gibi oturuyorsun.
Ailenin dürüstlük timsali olarak bütün bunları bilmemek mi canınızı sıktı?
Yeşim, bu kadar saçmaladığın yeter.
Asıl size yeter. Söylediklerimi duydunuz. İster inanın, ister inanmayın. Necip Bey Çınar'ın babası. Anlaşılan bir...
Yeter!
Aa, Necip Bey, sizinle hemen konuşmam gerekiyor.
Şimdi olmaz.
Oo İkbal Hanım, bu ne telaş?
Maymunu ateşe atmışlar, yavrusunu da altına çekmiş. Senin de analığın bu kadar işte. Sırf başını kurtarabilmek için evladını maşa ettin.
Ne demek istediğinizi anlamadım ama siz bana annelik konusunda vaaz verecek durumda değilsiniz. Hatırlarsanız daha dün sırf boşanalım diye oğlunuzu kullanarak Necip Bey'i tehdit eden sizdiniz.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Olur.
Böyle saçma sapan bir şeyin açıklamasını bile beklemiyorum. Ama benim asıl şaşırdığım Yeşim'in buna nasıl cesaret ettiği. Sen de ona hiçbir şey söylemiyorsun. Haksız mıyım amca? Ne oluyor? Neden bir şey söylemiyorsunuz? İkiniz de böyle sessiz kaldıkça benim sinirlerim daha çok geriliyor. Anne, bir şeyler söylesene. Neden konuşmuyorsun?
Ben şirkete geçiyorum.
Ben de seninle geleyim.
Yeşim, sen bu olayın gerçek olduğuna nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Yeşim! Ortaya bir şey attın, cevabını ver.
Söyledim ya Reyhan.
Tamam. Konuşurlarken duydum. Kendi kulaklarımla. Durum değerlendirmesi yapıyorlardı. Oldu mu?
İnanmıyorum.
İnanmıyorsun ama öyle. Maalesef Çınar sevgili İkbal Hanım'la ahlak komiseri Necip Bey'in oğlu.
Sen acından içindeki zehri nereye akıtacağını şaşırmışsın.
Allah Allah! Niye hala bana hesap soruyorsunuz ki? Konunun muhatabı ben değilim artık. Gidip onlara sorsanıza.
Ya sabır, ya sabır, ya selamet. Sen aklıma mukayyet ol Allah'ım.
Nasıl bir şey? Toprak. Çınar yok mu?
Yok. Söylediklerini duyduktan sonra darmadağın bir halde çekip gitti.
Allah Allah. Benim suçum neymiş bunda?
Ya sen söylediklerinle onu ne kadar üzdüğünün hala farkında değil misin?
Kızım, bence o benim söylediklerime değil, yıllarca ailesinin ondan sakladığı bu gerçeğe üzülmüştür.
Bunu söylemek sana düşmezdi Yeşim.
Allah Allah! Yani kocanın yıllarca böyle bir yalanla yaşamasını isterdin, öyle mi? Dürüst olmak mı suç oldu?
Tabii ki Çınar'ın böyle bir yalanla yaşamasını tercih etmezdim. Ama her şeyi söylemenin bir üslubu, adabı var. Bunu böyle ulu orta açıklaman gerekmezdi.
Benim de tarzım böyle şekerim. İşine geliyorsa. Toprak, buldun mu Çınar'ı? Bak, nerede olduğunu biliyorsan söyle, ben gideyim yanına. Toprak, sen onun neler yaşadığını bilmiyorsun. Şu anda nasıl acı çektiğini, kendini ne kadar yalnız hissettiğini anlayamazsın. Ona ancak ben yardımcı olabilirim. Lale öldüğünde de, kendini ateşlere attığında da yanında ben vardım. Onun dilinden en iyi ben anlarım. O yüzden şimdi yanında olması gereken de benim.
Yeşim, daha önce ne yaşandı bilmiyorum. Ama şu an elimden ne geliyorsa ben yaparım.
Sen merak etme.
Toprak! İnat etme. Oyun oynamıyoruz burada. Senin bilmediğin, Çınar'la benim bu konuyla ilgili ortak bir yönümüz var. Şu anda onu benden daha iyi kimse anlayamaz. Üstelik Çınar'ı benden daha iyi tanımıyorsun.
Sen Çınar'ı gerçekten iyi tanısaydın, onun şu an nerede olduğunu da bilirdin.
Sen biliyor musun? Toprak!
Yeşim!
İşim var Necip Bey.
Başlatma şimdi işinden. Nasıl böyle yüksünmeden ailemi darmaduman edersin? Madem hakikati öğrendin, nereye varacağını düşünmeden nasıl böyle patavatsızca konuşursun? Önce bana gelseydin ya.
Ne yapsaydım? Söylemeseydim değil mi? Konuşamasaydım siz de beni cezalandırsaydınız. Siz İkbal Hanım'la ulu orta konuştunuz. Ben de doğru yerde doğru zamanda oldum diye mi suçlu oldum şimdi? Necip Bey, bence siz benimle uğraşacağınıza biraz kendinize bakın. Çünkü ortada temizlemeniz gereken öyle iğrenç bir geçmişiniz var ki.
Yazık. Çok yazık. Çınar'a karşı hislerinin gerçek olduğunu sanmıştım. Ama senin içinde zerre kadar sevgi yokmuş. Seven insan incitmeyi, üzmeyi göze alamaz.
Yanılıyorsunuz Necip Bey. Asıl seven insan kaybetmeyi göze alamaz. Gitti değil mi?
Evet efendim, gitti.
Allah kahretsin ya.
Ah Yeşim ya. O kadar da söyledim, bir durup düşünelim dedim ama dinlemedin beni.
İyi oldu anne. Sürekli beni eleştiriyorlardı. Benim ahlakımdan bahsediyorlardı. Şimdi biraz da kendilerini düşünsünler bakalım.
Aslında bir bakıma gerçekleri öğrenmeleri iyi oldu ama... keşke sen söylemeseydin. Çınar çok üzülmüştür.
Üzüldü tabii, üzülmez mi? Ben de yanına gitmek istiyordum ama Necip Bey çevirdi beni. Sonra da toprağa kaçırdım.
Anlamadım. Necip Bey'le ne konuştunuz ki?
Aman ne konuşacağız? Neymiş bütün ailesini darmaduman etmişim. Neymiş bunu öğrenince niye gidip ona söylememişim?
Sen ne dedin peki?
Ay ne diyeceğim anne? Adam resmen beni suçlu tutuyor. Sanki kendi yaptığı ayıp değilmiş de benim yaptığım ayıpmış gibi. Ben de bunların ulu orta konuşulmaması gerektiğini, o esnada balkonda olmamın da bir suç olamayacağını söyledim tabii ki.
İyi demişsin hayatım.
Yalnız benim acilen Çınar'ı bulmam lazım anne. Öyle yalnız hissediyordur ki şimdi kendini. Konuşmam lazım onunla.
Merak etme. Ben yerini öğrenir öğrenmez sana haber veririm.
Sence çok kızmış mıdır bana?
Sanmıyorum. Başta kızmıştır ama şu an derdi sen değilsin bebeğim. Gelen giden yok değil mi?
Acaba Toprak'ı mı arasam? Belki o biliyordur ha.
Biraz önce Şermin'le konuştum. İkbal Hanım da aramış ama hanımefendi cevap vermiyormuş.
Şimdi Çınar'ın yanında olmak için nelerimi vermezdim. Cansel?
İkili tarama testini hatırlatmak için aradım seni. Önümüzdeki bir hafta uğrarsan kanını alır testini yaptırırız.
Tamam uğrarım mutlaka. Senin dünkü doğum nasıl geçti?
Hangi doğum?
Hani dün bahsediyordun ya, telefon gelirse gidebilirim falan diye. Hani not bırakmışsın falan.
Ha, o mu? Yok, olmadı henüz.
Neden? Bir sorun mu çıktı?
Yok. Daha günü vardı zaten. Ama o an öyle söylemem gerekiyordu.
Anlamadım. Sen bana yalan mı söyledin yani?
Neden şaşırdın ki? Sen de Çınar'ın geleceğini bile bile beni çağırdın. Ama bana söylemedin.
Hasta geldi, içeri alayım mı?
Çağır hemen. Yeşim, kapatmam lazım. Hastam var şimdi.
Gelebilir miyim?
Gel hadi.
Bunlar senin. Ben özür dilemek için geldim.
Kabul edilmiştir.
Cansel. Biliyorum yani ben sana en başından beri anlatmalıydım. Ama bizim o gece Çınar'la yaşadıklarım...
Yeşim, anlatma. Duymak istemiyorum.
Tamam. Kahve içelim mi?
Şimdi olmaz. Ama hazır gelmişken tarama için kanını alalım.
Tamam. Ama canımı yakmazsın değil mi?
Cansel Bey, Pınar Hanım telefonda. Sanırım bebek geliyor.
Tamam, bağla hemen.
Doğum mu var?
Olabilir. Nasılsın Pınar'cığım? Tamam. Önce sakin olalım. Sancıların aralığını saydın mı? Tamam bak. Bugünü bekliyorduk. Her şey çok güzel olacak, endişelenme. Sen şimdi hastaneye git, ben de orayı arayayım. Tamam, ben de çıkıyorum hemen. Benim acil çıkmam lazım. Hemşireye söylerim, kanını alır.
Cansel. Ben de seninle gelebilir miyim? Tabii bir sakıncası yoksa.
Tamam olur. Ama motorla gideceğiz bak.
Ya.
Ya.
Tamam.
Şebnem, hastaneye arayıp Pınar Hanım'ın giriş yapacağını söyle. Bir de benim yedek kaskı var.
Baya baya motorla gideceğiz yani.
Evet. Al, bu daha çok yakışır.
Tamam.
Korkmazsın değil mi?
Yo. Hoşuma da gider.
Canım bu taraftan.
Ah. Oh. Umarım sadece doğumlara yetişmek için böyle hızlı kullanıyorsundur.
Hani korkmazdın?
Korkmadım da bugün benim için fazla adrenalin oldu artık. Birazdan da doğuma gireceğiz ya.
Sadece görme fikri bile insanın aklını başından alıyor. Bir de o doğuma şahit olduğunda hayatın ne kadar muhteşem bir işleyiş olduğunu anlıyorsun.
Hadi o zaman.
Hazır mısın?
ETS'sine baktım doktor bey. Doğum bayağı yakın.
Evet, kasılmalar 4 dakikadan 1'e düştü. Açılması da 8 santim.
Bebek geliyor demek ki. Hadi bakalım, kolay gelsin arkadaşlar. Yeşim hadi. Hazır mısın?
Hazırım. Yani galiba.
Tamam. Derin derin nefes al. Bayılmaya da kalkma sakın. İçeride seninle uğraşamam bak.
Tamam ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.